Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Artık Haskovo'dan çıktım. Bizim köye doğru ilerliyorum. 5008 ile birlikte. Güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Aracın içinde iyiyiz. Dışarıda yağmur var. Hava serin. O yüzden içerisi güzel. Bakalım. Şöyle biraz köye gidip de uyumak istiyorum sessiz, temiz havada. Diyeceksin ki Bulgaristan'da ne işin var? Sen neden oralardasın? Bizim aslen kökenimiz Bulgaristan'a dayanıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında Konya Karaman bölgesindeniz. Ama işte zamanında bu Karamanoğlu beyliklerinin biraz başkaldırışı, işte asi oluşları vesaire gibi sebepler yüzünden hem Balkanlardaki de Türk nüfusunu canlandırmak adına burada bir hareket söz konusu oluyor. Ve işte Türkleri buraya yerleştiriyorlar. O Türklerden birileri de biziz. Yani Bulgaristan göçmeniyiz. Bulgaristan Türklerindeniz. O yüzden dedeler, medeler, büyük dedeler hatta hepsi buradan Çanakkale Savaşı'na vesaire katılmışlar. Tabi öyle olunca anne baba burada. İşte ben de burada doğdum. Doğmuşum diyeyim ya da. 3 yaşında Türkiye'ye geldim çünkü. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani o yüzden Bulgaristan'la bir bağımız var. Tabii ben kendim de burada 4 sene yaşadım. İşte burada bir 8 senedir aktif olan bir firmam var, şirket var. Onun için koşturuyorum. Zaten bugün buraya gelme sebeplerinden yine birisi oydu. Ticaret odasında çünkü imzalamam gereken bazı evraklar vardı. Onları hallettim. Şimdi işte dedim köye gideyim. Hem biraz da eşya var arabada. Belki bir önceki videolarımda dile getirdiysem hatırlamıyorum. Burada köyde bizim bir ev yapma durumumuz var. Bir bahçe satın almıştık. Yani arsa satın almıştık. Önceki yıllarda. Yani bu YouTube falan vesaire işleri daha yokken. Bakalım bu ne yapacak onu bir anlasam ona göre ilerleyeceğiz ama. Neyse konuyu şey yapmayayım. Yani o yüzden köy de bu arada hani Bulgar köyü değil. Türk köyü. Yani hepsi orada akrabalık var. Kimisinin işte herkes birbirini tanıyor vesaire gibi.
Şunu bir geçeyim. Sinirlenmeye başladım çünkü. Boş boş çöp kamyonuyla uğraşacağız burada. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Bizim köy Türk köyü. İki hane mi Bulgar varmış sanırım ama bunlar da sonradan gelme. Öyle daha önce orada yerleşik hayatta olanlardan değil. Kolay kolay Bulgarlar da gelip Türk köylerine yerleşmez ama işte köyün coğrafi pozisyonu çok iyi. O yüzden tercih ediyorlar. Neyse yani zaten şu an videoda görüyorsunuzdur. Yani her taraf böyle ağaçlık, ormanlık. O açıdan buralar paha biçilmez değerli yani bence. Biz şimdi burada Türkiye'de işte Lüleburgaz'dayız. Belki çok fazla etkilenmiyoruz. Hani yine temiz hava diyebilirim ama tabii Çorlu arası hep fabrikalar var. Yani buraya geldiğim zaman inan kafam dinleniyor. Yani başım ağrımıyor. Çok daha böyle insan kendisini dinç hissediyor. Bakın mesela ben bugün hiç uyumadım. Yani dün geceden beri hiç uyumadım, öyle söyleyeyim. Ama hiç yani etkilemiyor. Ha, uyku bastırıyor mu? Bastırdı artık. Ayrı konu ama dediğim gibi burası hani uyku saati olarak da böyle kalkıp da 10-15 yani 10 saat uyumanıza gerek yok. Anlatmak istediğim o. Yani 3-4 saat uykuyla komple uykunuzu almış oluyorsunuz. O açıdan burası çok tatlı. Temiz hava işte, yani temiz hava yetiyor. Size yetiyor yani. Ama Lüleburgaz'da kafamı koyduğum zaman 12 saat de uyusam sersem oluyorum. Ama burada öyle bir şey yok. Çünkü trafik yok. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. O yüzden burası çok daha böyle insanı etkiliyor. Ha, Türkiye'de yok mu böyle yerler? Var. O ayrı konu. Ama insan işte yine bildiği yer diyor. Biz buraları, yani ben buraları öncesine kadar çok da bildiğim yerler değildi gerçi de işte yaşaya yaşaya gidip gelince insan öğreniyor. Yani durum bu. Dedim şöyle bir kayıt alayım. Hem değişik böyle bir görüntü olsun. Her şey yeşillenmiş bakın ortalık. Çok güzel ya. Yani keşke bizim ülkemize de her yer böyle olsa. Şu ağaçlara kıymasak. Her taraf beton oldu. Her taraf beton. Yemin ediyorum beton görmekten kusma yani kusacağım geliyor bazen. Bir de özellikle bu deprem yaşandı biliyorsunuz. Depremden sonra iyice böyle daire apartman gördüğüm zaman içim kalkıyor. Yapacak bir şey yok. <clears throat> İnşallah bundan sonrası güzel olur.
Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Yani size böyle ufak bir çekim yapayım dedim. Köye gidince, eve gidince oradan da bir video çekeceğim. Şimdilik kapatalım. Hem sizi çok sıkmamış olurum. Kendinize çok dikkat edin. Belki ileride biraz daha video çekerim. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.